Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, merhabalar. Kokpitten kaptanınız konuşuyor efendim. İsmim Aykut Bayırlı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene çok güzel bir konuda, merak ettiğiniz bir konuda konuşup sohbet edeceğiz. Efendim nedir bu yıldırım olayı? Uçağa düşer mi? Nasıl bir zararı var? Korkmalı mıyız? Korkmamalı mıyız? Yıldırım olayına karşı havalar kötü olduğunda pilotlar nasıl tedbirler alıyor? Bunları konuşacağız efendim. Benle kalın.
Good afternoon, Brickyard thirty-six oh one, nine thousand for eight, we have uh, Delta.
Brickyard thirty-six oh one, your approach, good afternoon, Newark altimeter two nine nine zero, expect vectors I L S runway four right approach.
nine zero, expecting four right, thirty-six oh one.
four to one twenty-nine, turn left heading zero seven zero, ten from Griddy, three thousand to establish current I L S.
Evet, konumuz yıldırım. Çok kötü havalarda mutlaka uçtuğunuz zaman özellikle uçak korkusu olanların en büyük korkulu rüyalarından bir tanesi bu türbülans ve yıldırım olayları. Nasıl oluyor bu işler? Biz bunlardan nasıl kaçıyoruz? Nasıl tedbirler alıyoruz? Bugün sizlerle onu konuşacağız. Efendim öncelikle bu türlü oluşumlar C B dediğimiz, yani cumulonimbus, ağır içerisinde yağış barındıran bulutların içerisinde veya çevresinde oluyor. İlla ki içerisinde olmasına gerek yok. Onlar eğer ki çok fazla yüklü ise belli bir mesafeye kadar, hele hele rüzgar da varsa etkili olabiliyorlar. Bu türlü bulutların içerisinde statik elektrik oluşuyor. Çünkü yağmur damlaları kendi arasındaki sürtünmelerden dolayı belli bir elektrik oluşturuyorlar. Tabii ki uçağın da kendisine ait üzerinde bir yükü var. Bu iki kütle birbiriyle buluştuğu zaman bir devre oluşturuyor ve elektrik akımına sebep oluyor. İşte bu elektrik akımı yıldırım olarak gözüküyor. Uçağın üzerine geldikten sonra uçak, özellikle bizim uçmuş olduğumuz medyan orta boy uçaklar, sizlerin de Türkiye içerisinde ya da Avrupa'da birçok yerde seyahat etmiş olduğunuz koridorsuz, daha doğrusu tek koridorlu uçaklar, onlara medyan diyoruz. Orta menzilli uçaklar. Bunlar metalle kaplı olduğu için, metal olduğu için onların üzerinden elektrik çeşitli yerlerden boşalarak topraklama yapmış oluyor. Daha gelişmiş olan uçaklarda artık kompozit malzemeler kullanılmış. Kompozit malzemeler iki tane farklı elementin birleştirilerek birbirinin dezavantajlı taraflarını avantajlı pozisyona getirecek şekilde oluşturulmuş yeni elementler diyorduk. Bunlar da ise daha az geçirgenlikleri olduğu için onların da etrafına çeşitli ince bir metal kaplama yapılarak bu şekilde buna karşı önlem alınmış oluyor. Ama eğer yapılmamışsa işte o elektrikler bir yerlerde boşaltılamadığı zaman ciddi hasarlara sebep oluyor. Biz efendim uçuş esnasında neler yapıyoruz? Öncelikle tabii ki uçuşa gitmeden önce planlarımızı inceliyoruz. Dispatcher dediğimiz arkadaşlar planlar yap- yaparken hangi bölgenin nasıl olduğuyla alakalı, hava durumu ile ilgili bizlere bilgi veriyorlar. Biz orada türbülans değerlerini görebiliyoruz ama asıl konu havaya çıktığımız zaman tabii beklenti başka, gerçek başka. Havaya çıktığımız zaman meteoroloji radarlarımız var. Artık yeni nesil meteoroloji radarları o kadar gelişmiş ki içinde ne var ne yok, hangi irtifadan başlıyor, hangi irtifaya kadar devam ediyor. Bunların çok net rakamlarını görebiliyoruz. İşte bunlardan kaçınma manevralarımız var. Aralarından kesinlikle geçmiyoruz. Eğer ki önümüzde bir bulut oluşumu varsa, ki zaman zaman buluta girdiğimizi sizler de görüyorsunuz, içi boş olabilir. Yani yağmur E, o hareketli partiküller çok fazla olmayabilir. Öyle olunca da bizim ekranımızda herhangi bir şey gözükmüyor. Onların içerisine girebiliyoruz. Nispeten e, küçük miktarlarda türbülans olabiliyor ama e, tehlike yaratacak sizi ya da sizin korkmanıza sebep olacak herhangi bir şey yok içlerinde. Ama içlerinde dolu olan, yağmur olan, daha başka e, oluşumlar olanları biz ekranlarımızda görebiliyoruz. Bunların yoğunluğuna göre renk skalaları var. Yeşilden başlıyor en hafif olan. Yeşil, sarı, kırmızı ve pembe olarak gidiyor. Biz bunları gördüğümüz zaman eğer alçak irtifalardaysa çok fazla önemsemiyoruz. Çünkü bunlar yağmurdur tamamıyla. Ama dediğim gibi o gelişmiş olan radarlarda ekranımızda artık e, doluyu, yıldırımı falan bile görebiliyoruz. O e, kütlelerden, o bulut kütlelerinden tamamıyla kaçınıyoruz. Hiçbir şekilde içine girmiyoruz. Hele ki rüzgar varsa rüzgarın her bir knot'ı kadar, yani kilometrenin bir nokta sekiz katı kadar mesafe koyarak arasına açığından geçiyoruz. Eğer ki ekranımızın yüzde altmışını kaplamışsa o kütleyi tamamıyla ekarte edecek şekilde etrafından dolaşıyoruz. Bu şekilde önlemlerimiz var. Bunların çoğu beş bin ile on beş bin fit arasında oluşuyor. Daha yüksek irtifalarda da var tabii ki ama onlar da artık üst irtifalarda saçaklar dediğimiz, yani o son parçalarından dahi, dahi kaçınıyoruz. Çünkü alçak irtifadakiler çoğunlukla yağmur teşekkülleri olduğu için onlar bizim için çok fazla problem teşkil etmiyor ama gene de dediğim gibi içlerine girmekten mümkünse kaçınıyoruz. Trafiğin el verdiği, yakıtın el verdiği ölçüde kaçınıyoruz. Peki uçağa bunların zararı ne kadar olur? Açıkçası bunlar şiddeti ve süresiyle alakalı birazcık. Dediğim gibi uçağın etrafı metal bir kaplamayla kaplı olduğu için bir kere onlar uçağın etrafından dolaşıp topraklama yaparak herhangi bir tarafından metali, metali bulduğu yerlerden boşaltabiliyor. Uçakta bunun en fazla maruz kaldığı yerler e, sivri çıkıntıların olduğu yerler. İşte burun tarafında pitot tüpleri var, alfa vane'ler var, arka tarafta da gene bu şekilde çıkıntılar var. Kanat uçlarındaki bazı aerodinamik olarak çıkıntı yapmış düz olmayan yüzeyler var. Daha çok bunlar maruz kalıyor. E, bunların üzerine yıldırım düşebilir. E, oraları yakabilir ama bunlar çalışmalarını genelde devam ettiriyorlar, işar gösteriyorlar. Sadece yere indiğimiz zaman bunları değiştirmek zorunda kalıyoruz. Atmosphere dediğimiz bir şey oluyor. Eğer ki bulutlar çok çok aşırı yüklüyse camların önünde böyle ağ gibi yanıp sönen bir akım oluşuyor. Ama bu aynı Faraday's Cage'deki gibidir. Yani kutunun etrafında dolaşır. İçeriye en ufak bir etkisi olmaz. Biraz görüntüsü ürkütücü olabiliyor. Yani camın etrafında sanki elektrik akımı dolaşıyor gibi oluyor. Ama bunların en ufak bir zararı yok. Ee, korkmanıza, tedirgin olmanıza gerek yok.
Yıldırım genel olarak uçağa değdiği yerde ufak delikler oluşturur. Bir de uçağı terk ettiği yerde bir delik oluşturur. Bunlar bazen kırmızı şekle dönebilirler. Ama bugüne kadar hiçbir şekilde uçağın şey gövdesini delip de işte basınç kaybına sebep olacak kadar güçlü bir yıldırım görmedim. O yüzden çok tedirgin olmanıza gerek yok. Evet, uçağa yıldırım düşüyor ama bunu biz dahi hissetmiyoruz. Sizin de çok hissedebileceğinizi zannetmiyorum. Çok şiddetli bir şekilde şimşek çakmaların olduğu oluyor tabii ki ama bunların hepsinde yıldırım düşmüyor. Yıldırım sadece uçağa havada düşmez, yerde de düşebilir ya da yakınlarına da düşebilir. Ee, özellikle yakıt alımı esnasında eğer böyle bir risk varsa e, yakıt alımını şiddetle durduruyoruz. Bir cephe geçişi varsa, böyle bir olayı bekliyorsak o zaman yakıt alımını geciktiriyoruz. Çünkü yakıtın da oluşturmuş olduğu bir statik elektrik var. Yakıtın ve yakıt buharının olduğu böyle yerlerde e, o elektrikler buluştuğu zaman yangın ihtimali olduğu için bu türlü havalarda yakıt ikmali yapmıyoruz. Ayrıca bir de e, uçağın geriye itilmesi ve motor çalıştırılması esnasında dışarıda irtibatta olduğumuz yer görevlisi var. Onlar işte motorların etrafında kaçak var mı, yangın var mı, motor çalıştırılması esnasında e, bunları gözlemliyorlar. Ayrıca e, uçakların geriye itilmesi esnasında trafikleri de gözlemliyorlar. Bir şekilde emniyetçiler yani. Onların yerde olmasının oluşturmuş olduğu bir dezavantaj var. Çünkü onlar kabloyla uçağa bağlılar. E, kokpit personeliyle kendi aralarında bir komünikasyon var. E, motor çalıştırma esnasındaki prosedürler konuşuluyor. İşte o yağmurlu havalarda uçağın üzerindeki elektriğin bu şekilde onun üzerinden boşaltılması riski olduğu için hayati tehlikesi var. O yüzden böyle durumlarda e, o pushback'i, yani geriye itilmeyi yapmıyoruz. Gere, e, gerekirse bekliyoruz ya da elle iletişim kuruyoruz. Çeşitli elle haberleşme yöntemlerimiz var. Bunları bütün pilotlar ve yer personeli biliyor. Kablo kullanmıyoruz. O zaman uçakla arada bir bağlantı olmadığı için topraklama kişi üzerinden gerçekleşmemiş oluyor ve hayati tehlike söz konusu olmuyor. Artık biliyorsunuz hava şartları çok değişti, meteorolojiler çok değişti. Yazlar kış, kışlar yaz olmaya başladı. Artık yazın yağmur yağdığında, fırtına çıktığında şaşırmıyoruz. Kışın günlük güneşlik olduğunda şaşırmıyoruz. Bunun aynısı yüksek irtifalarda da geçerli efendim. Eskiden otuz otuz beş bin fit üstünde bulutlar olmazdı. O irtifalara çıktığımız zaman artık çok yumuşak, sakin bir uçuş şartına ulaşmış olurduk. Çünkü temizlemiş olurduk bütün bulutları. Ama artık bizim uçaklarımızın servis zamanı kırk bir bin fit. kırk bin fitlerde, kırk bir bin fitlerde hala daha bulutlara teğet gittiğimiz oluyor. Bunu işte dünya düzeninin değişmesine, işte bu sera gazlarına falan bağlıyorum açıkçası ben. Bunlar daha da değişecektir ileriki senelerde. O yüzden artık seyir irtifasına ulaştığımız zaman dahi çok uzun süreler türbülanslı havalarda seyahat etmek durumunda kalabiliyoruz. İşte bunun sebeplerinden bir tanesi de bu bulutların çok yüksek olması.
Benim başıma meslek hayatımda böyle bir şey geldi mi diye, diye soracak olursanız aslında geldi birkaç defa ama bunlardan en kritik olanı şuydu. Eğitimdeydim. Daha işte uçağa hakimiyetimiz çok fazla yok. Eğitimi de tam bitirmemişim. Hocayla uçuyorum. Hangi şehirde şu anda tam hatırlamıyorum ama çok fazla yağmur var. Yaklaşma esnasında yağmurdan dolayı pisti göremedik, minimumlarda pas geçtik, inemedik ve deniz üzerine açıldık. Deniz üzerinde de çok fazla işte bu yağmur teşekküllerinin olduğu içi dolu bulutlar vardı. Bunların içerisine girmek zorunda kaldık çünkü o kadar dolu ki yani kaçmak imkansız neredeyse. Ee, çok şiddetli türbülansa maruz kaldık. O zaman işte kanat çok fazla esnemişti. Kanatların ne kadar esnediğinin, esnemesinin normal olup olmadığını da bir başka videomda anlatmıştım. İlgilenenler onu da seyredebilirler. Çok fazla esnediğini görmüştüm. O zamanlar tabii bu bilgilere sahip değildim. Açıkçası ben bile bir miktar ürpermiştim. Neyse sonunda o bulutlardan çıktık. Havalimanına inemedik tabii meteorolojik şartlardan dolayı. Başka bir yere divert ettik. Gittiğimiz yerde kar yağıyordu. İndikten sonra e, tabii oraya giderken de böyle havada bir yanık kokusu gibi ama elektrik kablosunun yanığı şeklinde bir koku aldım. Ee, uzun süreler teknik personel olarak da çalıştığım için bu türlü kokulara aşinayım birazcık. E, o zaman söylemiştim hafif bir koku geliyor diye. Uçak havadayken sağını solunu kontrol ettirdik kabin ekibi, ekibi arkadaşlarımıza da ama herhangi anormal bir duruma denk gelmedik. Sonra indiğimiz yerde tekrardan yakıt alıp aynı şehre gelip e, yaklaşmayı deneyecektik. Orada teknisyenleri çağırdık. İşte dedik böyle bir yanık kokusu aldık, uçağı bir kontrol edebilir misiniz diye. Ondan sonra işte o size söylemiş olduğum çıkıntılar demiştim. Uçağın hiç kullanmadığımız üç numaralı anteni vardı o zaman uçağın yukarısında. Uçağa yıldırım düşmüş ve elektrik o antenin üzerinden anteni yakarak boşaltmış orayı. Simsiyahtı orası. İşte kullanmadığımız bir telsizin anteni olduğu için herhangi bir şey yapmaya gerek kalmadı. E, yakıtımızı aldıktan sonra tekrardan geri döndük. Hava nispeten düzelmişti ve inebildik. Böyle bir anım vardı. Yani dediğim gibi yıldırım düştüğü oluyor uçağa ama çoğunlukla bir problem yaratmıyor. Belki bazen işte ufak tefek delikler oluyor. Onu da gövdeci arkadaşlar daha sonra onarmak yoluyla e, uçağı iki üç gün içerisinde tekrardan servise, hizmete veriyorlar. Evet efendim, bugün sizlerle yıldırım konusunu konuştuk. Zararları, oluş şekilleri, biz neler yapıyoruz kaçınmak için, sizlerin daha emniyetli bir uçuş ortamına sahip olmanız için bunlardan bahsetmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sorularınızı ve yorumlarınızı lütfen videonun altına bırakmayı unutmayın. E, her zamanki gibi her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız hoşça kalın, mutlu kalın. Bir de tabii ki bende kalın. Efendim kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.